Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle çok eğlenceli bir videodayız. Arkadaşlar bugün yanımda arkadaşım var. Arkadaşlar onunla beraber video çekeceğiz. Ve arkadaşlar hani ben size demiştim ya BMW videosu gelsin diye demiştim ya. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar arkadaşım da yanımda izliyor o da. Arkadaşlar şimdi abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Arkadaşlar bakın, çocuk sizin için eskiden bu uygulamayı silmişti. Çocuk video çekeceğim arkadaşlarıma söz verdim diye sizin için indirdim. Bu aboneyi çocuğa fazla görmeyin.
Doğru arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Paylaşmayı da. Lan ne yapıyor lan bunlar? Dur hemen hızlı onları çarpalım. Düzelsinler. Gidelim. Şimdi gel. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çarparsam arkadaşım sürüyor. Arabaları da. Dur şöyle geri alalım. Dur şöyle pip pip. Lan hadi be.
Ya boş ver.
Şuradan gideyim işte. Neyse.
Arkadaşlar bu oyunda drift atabiliyoruz.
Fark etmedim. Dur bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani az önce drift ettim ya. Bir daha yaparsam abone alacağım. Söz mü? Ama çarpmadan. Hadi bakalım deniyorum.
Ama dönerken al. Dönerken yapacağım.
Arkadaşlar abonenizi alırım. Ne güzel drift yaptım.
Bence de arkadaşlar. Atın abone.
Lan. Aa!
Aa, arkadaşlar.
Dur dur dur. Arkadaşlar reklam gelmişti, o yüzden şey yaptık. Şöyle arkadaşım oynuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi siz şuradan.
Lan silerler.
Hop.
Aa, çarptı.
Sen hayır öyle bir hayır sen ama o öyle bir şey yok, sen o adamlara çarpacaktın ama.
Hayır. Araba çarpanlar da var. Nasıl?
Hani sen o arabalara çarpacaktın, o arabayla alakalı.
Tamam tamam. Arkadaşlar bu arada arkadaşım sürüyor.
Polis. Evet arkadaşlar.
Ben değil.
Ben daha yeni Kemal'den öğrendim böyle bir oyun.
Lan hızlı git. Hızlı gitme. Aa çarptı.
Ah be.
Arkadaşlar yine reklam. Arkadaşlar geldi. Hemen oynayalım. Sari gelme. Şöyle pinini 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 pinini. Onu sayma, sen yapmıştın. Arabaları çarpmıştın.
Evet.
Ama arkadaşlar ben arabaya çarptım, o trafik lambasına çarpıyor.
Bir parçamdır. Çok güzel drift yapmadım mı? Dur bir de geri geri yapacağım. Ne? Arkadaşlar reklam arası yedik. Gördüğünüz gibi. Ya sinyal ver şöyle.
Lan dur, daha geçmedi.
Ya sinyal ver.
Niye?
5 kilometre gidiyor. Kapat. Ben bastım bu arada arkadaşlar. Ha. Bu arabaya çarptı.
Araba sayılmıyor dedik.
Ha evet sayılmasın ya. Dolaş git. Aa! Çarpmadı arkadaşlar. Bakalım yeşil ışık. Aa kırmızı ışık dur. Durmadı. Kırmızı ışıkta durmak var ha. Oğlum araba da çok güzel lan. Lan! O stop'a şey yaparsan şöyle. O esasında güzel araba sürüyor. Aa! Aha! Çarp! Lan! Nasıl çarpmıyor bu?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz Kemal'le Kemal ve Kemal'in iki tane kuzeniyle bisiklet sürmeye parka gittik. Baktık yağmur yağıyor. Bir şeyler aldık, yedik. Eve geldik, duşumuzu aldık. Şimdi ben Kemal'lerin evine geldim. Şimdi baktık.
Arkadaşlar bir de biz çiğ köfte yedik.
Evet.
Çiğ köftenin sosu geldi.
Kemal'in bacağına şey oldu.
Şey yaptı. Bir de şöyle. Sen kapıyı kapat. Fare. Arkadaşlar ondan sonra bana ne diyorlar değil mi? Kemal sıçtı altına diyorlar. Ben o zannettim ha.
Arkadaşlar ondan sonra eve geldik. Duşumuzu dışarıda güneş açtı.
Tekrar. Şimdi de.
Eve geldik arkadaşlar, duşumuzu aldık. Dışarı baktık, dışarıda güneş açmış. Ama biz dışarı çıktığımızda yağmur yağıyordu.
Hakikaten ha. Biz şanssızız. Buradan gideceğim ben. Niye hep buradan gidiyorsun?
Bence Sare yapma.
Bu arada bir şey diyeceğim, yeni kural geliyor. Kırmızı ışıklarda duracağız.
Hayır ya.
Evet evet.
Hayır.
Durmazsak ceza.
O zaman arkadaşlara soralım.
Evet arkadaşlar, yorumları yazın.
Yorumlarda belirtsinler. Bir sonraki oyunda da şey yaparız. Tamam mı?
Bence de.
Şimdi herkes kafasına göre.
Bak gençler bak, sinyal. Sinyali biliyorsun değil mi?
Sinyalı biliyorum ki.
Sinyal.
Sinyal değil Kemal, sinyal.
Geldiğime bak, çok güzel. Şimdi bana bir daha bunu kesmem.
Niye bekliyorum?
Kesme olur. Allah Allah
Çal. Hadi çal.
Sen böyle gıcı gıcı diyorsun ya. Memani. Biraz var be. Bak bacağını atacağım.
Arkadaşlar çok iyi sürüyorum bu arada. Drift'i gördün mü Ensar?
Hayır.
Bu olmadı ya.
Senin gıcıklığın.
Olmadı.
Bu senin.
Whee!
Ne oldu?
Az önce sıraya bak. Hadi gidelim artık. Yapma Sare. Bir de kokluyor ya. Bunu saymıyoruz. Uy. Sen çaktın artık saymıyoruz. Lan lan. Ya ayağımı gıdıklama Sare. Arkadaşlar hani yarın DLS 24 diye oyun gelecek. Hadi bir daha buraya. Videodan sonra seni döveceğim. Arkadaşlar aaa! Aa, bu ne lan? Bir de.
Fare. Arkadaşlar bu arada arkadaşım sürüyor. Arkadaşım kaza yaptığında hemen videoları gösteriyorum. İşte şöyle. Cimbom Galatasaray arabanın Fatihi sarı kırmızı aslan.
Çok güzel.
Arabanın önünden geçti. Şöyle sürüyor arkadaşlar.
Ben Efendim abisime.
Hayır.
Oh! Şu an çek sandım var ya. Arkadaşlar çarptı.
Ah.
Gıdıklayacağız.
Arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Şarjım 13. Direkt şarja takacağım. YouTube'a giriyorsunuz. Bir daha ben ne yapacağım? Arkadaşlar buraya dur dur. Kemal Yerli.
Kemal eve gidecekmiyorsun değil mi?
Arkadaşlar şöyle Kemal Yerli yazın. Buradan izleyin. Şöyle videolarım var. Şöyle göstereyim. Bana buna. Böyle değil. İşte arkadaşlar izleyin videolarım 15 aboneyim. Burada tıklarsınız Icardi'nin üstüne. Buradan izlersiniz. Arkadaşlar buradan da Orhan Tas ya. Vurmayın ya. Buradan Ali Ömer İkizler yazın. Ay Goat İkizler 09 yazın. Buradan izleyebilirsiniz. Şöyle.
Efendim, yemin ederim estağfurullah. Yemin ederim.
Arkadaşlar böyle izleyebilirsiniz. Ve abone olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Cimbom Galatasaray'la şeyini göstereceğiz. Hayır hayır göstermeyeceğim.
Niye?
Bir şey olmaz. Arkadaşlar oradan da abone Araya vurdum. Cimbom Galatasaray diyelim şurada. Oo! <laughs> Acı. Arkadaşlar buradan da izleyebilirsiniz reklam. Atayım.
Meşale valla maşallah. Map'in ortasında alev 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 maşallah.
Hadi yeter artık hadi. Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan. Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan.